UYGUR YASASI ABD Başkanı Trump'a imza için sunuldu. Agence France Press'in verdiği haberine göre ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi tarafından Uygur İnsan Hakları Yasası'nın Başkan Trump'a imza için sunduğunu bildirildi. Nancy Pelosi 4 Haziran Tiananmen Meydanı katliamının 31. yıl dönümü arifesinde tasarıyı ABD Kongresi'ne göndermek özellikle önemlidir. Tasarı kabul edildikten sonra ABD Başkanı Uygurların özgürlüğünü elinden alan Çinli yetkilileri cezalandırma gücüne sahip olacak açıklamasını yaptı. Nancy Pelosi ek olarak son birkaç yıldır ABD Temsilciler Meclisi'nin Doğu Türkistan'daki hak ihlallerini dikkatlice izlediğine ve kurbanların yalnız olmadığına vurgu yapıyor. Tasarıda 180 günlük süre içerisinde ABD Dışişleri Bakanlığı tarafından Çin'in Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlalleri hakkında Temsilciler Meclisi'ne kapsamlı rapor verilmesinin yanı sıra Uygurlara kötü muamele eden, keyfi tutuklayan, suçsuz yere hapseden, ABD teknolojileriyle onları gözeten, dini özgürlüğünü kısıtlayan ve inançlarından, milli değerlerinden vazgeçmeye zorlayan ne kadar Çinli yetkili varsa yaptırım uygulanması öngörülüyor. Yaptırımlara ilişkin konular ise Çinli yetkililerin yurt dışındaki, özellikle ABD'deki mülkiyetlerinin dondurulması, vize kısıtlaması, Başkan Trump'ın yasal olarak Çin'i Uygurları kötüye kullanmakla suçlaması ve toplama kamplarını derhal kapatması için çağırması hedefleniyor.